Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane ama efsane sizlerle birlikte bugün ne mi yapacağız? Bugün sizlerle birlikte oyunlar oynayacağız. Bugün size ben oyun tavsiye edeceğim. Bu oyunu hep birlikte denemek için yükleyeceğim. Şimdi buradan Google Play'e giriyoruz, tamam mı? Buradan Google'a giriyoruz. Buradan Google'dan aratıyoruz. Buradan korku oyunları serisi diyoruz. Böyle korku oyunu 18 artı yaş dedim. Buradan seçeceğim işte sizin için yarım kalan ne kaldıysa tamamlayalım. Bizde yarım kalan ne vardı lan? İlk kanalım olduğu için ilk kanalım öncelikle en iyisi yükleyeceğim. Daha sonra diğer zaten yakın zaman yüklerim. Şimdi birinci videomdan başlayacağım. İlk videomu öncelikle bunu ilk videom olduğu için bak. Bu ilk videoyu bak. İlk videoyu bu telefonla yani bu öbür kanala yani ilk kanala yükleyeceğim. Ve sizlerle birlikte efsaneler efsaneler devam edeceğiz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Kazamız mübarek olsun. Açıldı oyunumuz vallahi bile. Saat kaç? Saat 10. Saat 8'e 10 geçiyor. Video atıyorum ve buradan hemen bunları ben şöyle 30 tane 20 tane çanta olacak bunlar. Zaten bu kolay. Bu kolay mod. Buna sıkıntı bir şey demiyorum. Şimdi başlayalım. <gasps> Allah altından neler çıkıyor baba bak. Bak iki tane şey çıktı anasını satayım. Buradan o ne? Aa! Benimki güncelleme gelmiş lan. Bilmiyordum oğlum. Allah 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 Allah. Koş lan koş koş. Bu gözü al. Tamam hocam aldım ben zaten. Oğlum Eğitim çok güzel güncellemeymiş lan. Ben bunu niye diğer telefon, öbür telefonda etmedim diyeceğim. Bu geldi lan. O ne lan? Ne oldu? Tamam. Videomu beğenirseniz veya kanalıma abone olup diğer telefona kanalım kapandı ve kanalı diğer kanal zaten şey oldu gitti anasını satayım. Ya ulan bize yorumlar gönderiyorken sizlerle birlikte Allah gelmesin inşallah ya. Boku yeriz bak. Aha. Günlük günlük şeyler çıkıyor ne oğlum? Aa. Ben bilseydim öyle eğitim güncelleme geleceğini yorumlar yazsaydınız ben size öbür telefondan deneyecektim. Öbür telefon geçip sattım da öbür telefon geçti gitti. Yani şöyle kapatıyorum ben bir dakika. Sürekli bu açıp kapatıyor ya. Ben anne ya hadi hızlı koşmaya yapmam lazım. Nerede bu? Aha geldi. Yarrağı yedik geldi. Nereye gidiyor? Oh yukarı giderken biz de alt kata gidelim abi. Hadi koş. Koş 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 koş. Burada göz var. Tamam hocam. Tamam hocam. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Bu ne? Iy fare. Fareler var. Hemen hemen. Allah. Bu yedik. Bu nereye geliyor gene? Bir dakika harita yapacağım. Hadi. Allah. Bu gitsin. Bu bir gitsin. Ben üst kata kaçacağım arkadaşlar. Haydi bismillahirrahmanirrahim diyorum.
Ananı şimdi geliyor. Yarra yedik. Kaç. Kaç. Kaç mı? Nereye kaç? Hocam. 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 Ne olur kurbanlar olayım. Ananı sikeyim yarra yedik. Kaç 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 kaç. Kaç mı? Nereye kaç? Nereye kaç? Kaç lan oğlum, kaç lan. Allah şunu. Allah. Ben şimdi bu videoyu kaydedeceğim ama bu videoyu kaydetmeyeceğim. Bunu YouTube'a yükleyip sizlerle birlikte oynayacağım dedim. Ve bu ilk videom olduğu için bu ikinci videom değil, ilk videom. Şuradan ben bir böyle çıkarayım. 3 ve 1 buldum, tamam. Ne alakası bir? İçkiden bir tane. Ne şurubu diyor? Aha, gözümde geldi, güzel. Gözümüz geldi. Haydi haydi, Allah Allah Allah. Lan bir dakika, orada da göz varmış. Niye söylemiyorsun lan? Kuşlar. Pardon. Gençler, niye göz var demiyorsunuz ya? Şuradan ilk önce altını. Aa, altın çıkart lan. Aa. Aa. Allah. Abi inşallah var yemeyiz ya. Bak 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 bak. Şöyle ya. Şu bilgisayarı kurtarmak için bilgisayardan da video çekeceğim diyeceğim ama telefonum şey olduğu için bilgisayara kaldırmayabiliriz. Bu ne? Oh oh oh, beleş beleş beleş. Beleş altınlar var hocam. Çok güzel. Aa, 4 1. Başka bir numara. Bakayım ne bu? Bir şey diyor. Bilmem ne diyor. Şey. Ha bak, şunları yaptığınız zaman bura açılıyor dedim. Size ben söyledim, bir dakika. Eyvah yara yedik. Çok iyi geliyor. Ananı sikecekler sikecekler ya. Boş lan. Bu geldi gene. Bu gitsin. Ben size antikata dedim. Antikata. Antikata. Antikata olamam. Şimdi ben direkt kaç şey yapacağım. Bu ilk birinci videom olduğu için ben bunu birinci videomu kanala yükleyeceğim. Allah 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 Allah, dur ya. Kamerayı niye açmadım ben? Ya abi ya, ayarlar çok kötü ama ben bunu sizi bırakır mıyım? Hayatta bırakmam. Bu eş videosunu hayatta bırakmam dedim. Allah, bu yedik geliyor. Bakma bakma bakma. Oğlum gelme lan. Kuş musun oğlum sen, nesin ya? Bir rahat bırak. Sesim de bu arada değişti, kusura bakmayın. Bağıra bağıra. Şey oldum. Allah'ım gitti mi? Bakayım. Bu ne lan? Aa! Müzik odası varmış lan. Burası ne lan? Nasıl? Müzik mi? Haydi. Gitti. Tamam. Burayı açmam lazım. Ben hemen buradan Emirhan Kuru'dan öğrenmişim zaten. Biraz bir izledim hatta birkaç kere böyle. Bir dakika. Önce şunu yapacaksın, tamam mı? Şunu yapacaksın. Aa bak. Bak yaradı. Ya. Bu ne lan? Aa. Bunun burada dolap var ama bir dakika. Bunlar açılamıyordu be. Bak.
Bura bebek işi yani ne olayım. Bebek işi bura. Bebek işi bura. Bebek bebek bebek. Sen ne bunu kullandın gözü? Neyse. Ben de devam edeceğim. Videoyu beğenip veya kanalıma abone olursanız arkadaşlar. Aynen çok güzel yani videoyu sizlere maruz bırakmadan bunu hemen yükleyip daha sonra sizlerle birlikte ben şuradan da hemen 11 12 tane bir şey değil mi? Buraya öldürmeyin. Sakın gelmeyin. Altın bulamıyoruz. Bak bak bak. Neyse. Eğitebilseydim. Eğitebilseydim ben şimdi yanıma geldiğini ben size şimdi bir tarafına bahsedecektim. Bakalım burada ne var? Abi ben at tarafa gitmedim. Ata gitmek istiyorum. 5 5. Hemen o kapıya gidelim bir o kapı bakalım bizi nereye götürecek arkadaşlar. Onu merak ediyorum bakalım o kapı beni nereye götürecek acaba? Çok merak ediyorum. Haydi bakalım. İnşallah oraya götürmez ya. Oraya götürdüm vallahi gevşeklik yapıyor. Yemin ediyorum. Bak. Yemin ediyorum. Bir dakika. Dur lan bir dakika. Kaydı durdurmamam lazım. Bir dakika. Bunu döndürmeye almamışız lan. Ekran döndürücü. Ha, döndürmeye kapatılmış pardon. Şimdi çeviriyorum ha. Şimdi denk gelmesin diye. Bakalım buraya beni nereye götürecek? Çok merak ediyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bakalım beni nereye götürecek? Ah. Lan nereye geldim? Buraya geldim. Aa, buraya geldim. Mutfağa geldim lan. Aa. Oğlum mutfağa geldik lan. Manyak mısın? Saat kaç? Bakıyorum saat 10. Size ben bunu yükleyeceğim. Gidin yükleyin. Tam geldi yine bu pişti ya. Haydi bismillah. Hasbinallah koş. Ne bu ne? Bu ne? Bu ne? Bura ne? Oğlum buraya ya biliyorum ben. Buraya geldim mi? Bak şunu merak ettim. Aa, burada bir şey yok. Alt kata inmem lazım diyeyim. O yaratık gittim bilmiyorum. Biliyorsunuz ben bunu bir kere AMB oynatmıştım arkadaşlar. AMB krizinden ölecek diye yemin ediyorum. Korktu, korkusundan oynadı hatta. Ben onu tekrar bunu oynatırım. Ama belki video çekmeyebilirim. Ayıp olmasın yani. Okula da bu arada Hatay deprem oldu arkadaşlar. 10 ilde ya 11 ilde ne oldu? Manisa'da olamaz. İzmir'de falan olur belki ama Manisa'da olmayabilir ya. Vallahi billahi Manisa'da olmaz. Aa şuna da lan. Koş koş koş. Koş. Koş Emrah koş. Koş Emrah koş. Koş Emrah koş. Emrah koşsana ne duruyorsun? Koş lan aha. Geliyor arkamda. Hadi ya 9 oldu hadi. Siktir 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 siktir. Koş. Koş hocam koş. Koş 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 koş.
Lan hadi al şunu. Al şunu. 19. Bir tane kaldı. Gir içeri. Hayır. Oh. Son bir tane kaldı ya. Bu nereye? Bu nereye gitti? Ha, yukarı gidiyor. Çok güzel. Ben hemen kaçacağım ve bunu bitireceğim. Yine de kısa olmasın ama şu videoyu bitirelim de. Arkadaşlar öncelikle videomu geçmeden önce veya kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çıkışı bu. Çıkış nereden bu? Amına koyayım, nereden geliyor? Benim kafa karıştı. Aha. Kaç, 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 kaç. Geliyor geliyor geliyor. Kokuyor kokuyor. Allah. Editörüm. Editörüm. Bak bu videoyu editliyorsan bunu sansürledir, küfürleri hepsini sansürlüyorsun. Şöyle biraz büyüteyim, tamam. Fazla fazla oldu sanki. Şöyle ya, nereye gidiyor? Bu yukarıya git. Yukarıya git. Ne olur yukarı. Ha, yukarı gitti. Tamam. Kaç. Kaç hocam. Kaç. Kaç. Çıkışı bitir. Hadi. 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 Hadi pişkemene kaçayım. Hadi pişkemene kaç. Hadi. Hadi. Hadi lan. Yes. O zaman bunları bulduğuna emin misin? Ne gördün mü? Aa.
Canınız güzel bir burger mi çekti?
Ha, reklam geldi buradan. Arkadaşlar eğleniyor musun diye bir soru geldi. Sizce asla mı diyorum yoksa bizi oyna de. Eğleniyor musun diye bak, soru soruya bak şunu. Tipini siktiğime bak. Soru soruyor. Sor. Kaç tane kaçışı? Aa. Şimdi bak burada Multiplayer varmış. Multiplayer ne? Arkadaş oyunu. Şimdi buraya davet ortak. Onun üstü, onun daveti mi var? Şimdi. Alıyorsun. Haydi kaç. Aa, davet kodu. Ha, bir dakika. Ve Van, Kayseri, Adana, Zonguldak 2. Bir dakika. Kayseri, bir dakika lan. Aha. Git. Karışıyor. Tamam. Git diyorum. Burada 3 anahtar diyor. Burada 3 anahtar izledikçe ben ne oluyor? Bu ne? Ha, buna geç, buna yatalım ya. Bak. Bak. Ben bunu anlamadım ama burada bir arkadaş da oyna diyor. Arkadaş mı var burada? Rastgele. Aa! Ortaklık mı? Normal mi? Zor mu? Kabus mu? Bence normal olsun. Normal olsun. Karışık olsun.
Bu ne ya? Bu ne ya? Davet diyor. Çokçu oyuncu mu? Aa. Benim arkadaş davet. Bir arkadaş dönüyor, rastgele oyuncuları bir rastgele. Geliyorum. Aha. Lan. Arkadaşlar şimdi burada arkadaşlar Hikmet var. Abi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İyi valla, sen ne yapıyorsun? Hadi gel lan. Boş. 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 Gel içeri. Gel oğlum içeri. Hadi gel oğlum. Al al. Hadi. Gördüm. Gel. Gel buraya, buraya gel. Mutfağa gel. Gel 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 gel. Aç şunu. Aga. Aga neredesin aga? Gel aga gel. Abi ya yemeği ya. Yani bitmek var ama buraya girdim. Oradan çıktım. Bunları kapıyorum. Hadi lan, hadi oğlum, hadi, çok kolay lan. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. İzleyiciler var, hadi. Şşt. Lan Hikmet. Gel lan buraya. Gel buraya gir. Aç hadi hadi hadi. Aç. Al seni şuraya git. Şuraya git. Televizyon odaya git. Aç onu. Sandığı da al. Sandığı da al. Koçum sandık var bak burada. Bak bak sandık var burada. Bak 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 bak. Gel anne, çabuk çabuk üst kata koşacak. Üst kata koşacak. Anahtar. Oraya. Koş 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 koş. Allah, arkadaşım öldü. Hayır hayır. Hayır. Olamaz. Hadi dikkat et. Hadi. Hadi. Nereye gitti lan o? Kim ben onu? Onu da çekeyim bekle. Hadi neredesin? Oğlum öldü mü lan? Dikkat et dedi. Aa. Nereye gitti lan bu? Neyi takip et? Oğlum nereye gitti lan bu? Hadi hadi. Oğlum beni sürekli var ya. Yok lan, ben bu yerden hiç şey sana. Gerçekten. Allah. Ya arkadaşım gitti, Allah kahretsin ya. Fatih nereye gittin lan? Çıkar şuradan. Bir çıkar. Göz çıkardım. Çok güzel. Bir numara. Arada numara bekle. Arkadaşım gitti. Ben hayatta gitmem. Merdivenleri yukarı çık. Adam niye almıyor? Bak ya, bak ya, yaptığına bak ya. Yaptığına bak arkadaş ya.
Yaptığını görüyor musunuz ya? Gerçekten yaptığını gördünüz mü yaratığın ya? Artın tarafa dikkat et. Bir dakika, ben neyim lan o zaman? Ayak var. Altın, Lafin, beni takip et. Neredesin lan? Kuş nereye gitti lan bu? Hadi bak diyor. Neyim diyor bak. Hos, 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 hos. Motherfuck, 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 motherfuck. Motherfuck diyor. Lan hoş. Ya. Allah'ım borusu var. Allah. Kaç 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 kaç. Koş lan koş. Onu çıldırtmaya yoradım zaten arkadaşlar. Göz var. Korku hastanesi gelecek ve onu da yakında çekeceğim. Söz veriyorum. Onu çekmeye hak almaya kazanmıştım zaten. Biliyorsunuz ben onur belgesini takdir getirdim. Yani bilmiyorum, onur belgesini veriyorlar. Oğlum deprem gibi hissediyorum buraya. Ne? Ben bunu abime oynatayım mı lan? Abime oynatayım mı lan? Yorumlar gelsin lan. Ben korkmam. Allah'tan korkarım. Koş. Koş hocam. Koş hocam. Hadi Barış hocam. Tövbe yarabbim. Ben nereye gitmedim? Sanki ben bir yere gitmedim ama. Dur, bir yerlere girmedim. Bu ne lan? Bana ne? Allah sigorta gitti. Sigorta gitti. Aa, elektrik kesildi lan. Bak bu buraya ben niye geliyorum? Nereye gidiyorum? Bak şunları bir düzelteyim. Düzenle, düzenle, düzenle. Aa. Lan. Ortağı kaybettim. Aa, tüm tarafından oyundan ayrıldı. Lan. Ananı. Ananı satayım. Ayrıldı lan. Arkadaşlar. Neyse, siz burada bekleyin. Ben sizlerle yakında tekrar bu Ace videosunu çekeceğim. Bakayım kaç dakika oldu lan? 18 dakika. Tamam, devam edek mi? <coughs> Sizler devam etmeyelim. Bugünlük benden bu kadar olsun. Şimdi bunu yükleyeceğim. Sıradaki oyunuma geçiş yapacağım. Hadi bakalım. Görüşürüz. <clears throat> Arkadaşlar şimdi diğer oyuna geçelim. Daha sonra diğer bir dahakine Ace devam ederim. Hadi görüşürüz.